Merhaba kriptocular. Bu videoda yeni bir kripto para borsasından söz etmek istiyorum. İsmi de Nominex borsası. Artıları eksileri nedir? Diğer borsalarda olmayan özellikler var mı? Bunlar nelerdir? Mesela hesap onayı yapmadan, yani kimlik bilgilerimizi paylaşmadan kredi kartıyla Bitcoin alabilmek gibi ya da ya da borsalara bağladığımız botlarla yapabildiğimiz iz sürücü emirlerini bota gerek olmadan borsanın kendi içerisinde yapabilmek gibi. Dilerseniz sözü uzatmadan detaylarına geçelim. İyi seyirler dilerim. Şimdi Nominex yeni traderlar ile uzmanları bir araya getiren düşük komisyonlu ve farklı enstrümanlar sunan bir borsa demişler. Çıkış noktaları bu. Burada on dört farklı kripto para var. İşte bunlar Bitcoin, Ethereum ve Tether'le, yani U S D T ile ticaret takas çiftlerine sahip kırkın üzerinde tahtada işlem yapılabiliyor. Mesela buradan Bitcoin, Ethereum, Tether tahtasını açalım. En fazla işlem yapılan tahta burası çünkü. Arayüzü de bu şekilde gördüğünüz gibi. Neden insanlar Nominex'i tercih ederler? Birincisi basit arayüzü var. İkincisi anında gerçekleşen kripto para alma ve çekim işlemleri. Yine buna da panelden bakmamız gerekirse burada fonlar kısmı var. Ödeme geçidi kısmında. Bu arada Payment Gateway yazıyor. Ben Türk İngilizce kullanıyorum. Türkçe kullanmak isteyenler buradan birkaç dil var. Yani bazen Türkçe çevirilerde çok saçma kelimeler olabiliyor. Şimdi burada kredi kartımızda Bitcoin, Tether, Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash, Litecoin ve Basic Attention Token'ı alabiliyoruz. Almak istediğimiz miktarı buraya yazıyoruz. elli dolar, yüz dolar neyse. Bunu T L olarak da alabilirsiniz. T L bakiyesi. Ama dolar da seçseniz zaten banka hesabınızda yüz dolara karşılık gelen T L miktarını çekecektir. sıfır nokta sıfır bir Bitcoin'e karşılık geliyor şu anda CoinAl'dan alırsak. Yine aynı şekilde hemen hemen küsuratlarla birlikte Mercury'den de alırsak miktarlar aynı. Bu arada CoinAl ile ilgili yaklaşık iki sene önce bir video paylaşmıştım. Bildiğiniz üzere sağlam, güvenilir bir yer. İşte iki bin beş yüz dolara kadar herhangi bir K Y C kimlik doğrulaması yapılmadan kripto para alınabiliyor. E, bunu sürekli soruyorsunuz, böyle bir yer, bir yer var mı diye. Kişisel bilgileri paylaşmak istemeyenler için de bu alternatifi kullanabilirler. Fee, komisyon bedeli yüzde iki buçukmuş. elli dolardan minimum elli dolar ve yirmi bin dolara kadar gidiyor ve beş on dakika içerisinde ödeme gerçekleşiyormuş. Bizi yurt dışından takip eden dostlar için de burada bazı ülkelerde desteklenmiyor, izin verilmiyor bu hizmete. İşte Nijerya, Nepal, Panama, bir sürü İran, Irak falan bir sürü ülke var. Bunları okursunuz buraları. Şimdi devam edelim. Tekrardan dönerse kırktan fazla ticaret çifti var demiştik. En popüler kripto paralar bunlar. Shitcoin yok gerçekten. Düşük komisyon ücretleri varmış. sıfır nokta sıfır bire kadar. Şimdi bunun detaylarını inceleyelim. Alım satımlarda komisyon oranı normalde Maker'da veya Taker'da yüzde sıfır bir ya binde birmiş. Kendi Nominex tokenlarını kullanırsanız bu oran yarıya iniyor. sıfır nokta sıfır beşe. Devam edelim. Şimdi burada bu borsada ön plana çıkan en önemli özellik de emir tiplerinin arasında Trailing Stop Future ismini verdikleri bu iz sürücünün olması. Bu harika bir özellik biliyorsunuz. Kullanımına dair özellikle Tricomas botu ile nasıl yapıldığına dair daha önce içerik paylaşmıştım. Bu borsayı kullanırken bot kullanmanıza gerek kalmayacak. Bu zaten kendi içerisinde emir verilirken istediğimiz tahtaya uygulayabiliyoruz. Dashboard üzerinden bakalım buna da. Bu arada trade komisyonlarını Nominex ile ödemek için de şurada bir ayar var. Bunu açmanız gerekiyor. Bakın normalde sıfır nokta sıfır bir komisyon sıfır nokta sıfır beşe düşüyor. Şimdi marketler kısmından dolar bitcoin işlem çiftine gidelim. Bahsetmek istediğim trailing stop özelliğine. Şimdi buradaki olay şu. İz sürücü dediğimiz olay, mesela biz sekiz bin sekiz yüz elliden şu anda marketten mesela bir bitcoin'lik bir pozisyona gireceğiz. Bu pozisyonu kaç dolar karla satsın? Mesela otuz dolar yükseldiğinde pozisyonu kapatacaktır. Yani herhangi bir değer girmiyoruz. Aynı şekilde otuz dolar düşerse de pozisyonu kapatır. Tersine de etki eder. Bunun bir gelişmişi de asıl önemlisi ve benim kullandığım trailing stop feature olayı. Burada bir de değer giriyoruz. Yine long pozisyon tarafına geçelim. Yine bir bitcoin'lik işlemden bahsediyorum. otuz dolar kar hedefim var. Bunun tetikleneceği bir nokta belirliyorum. Mesela şu anda sekiz bin sekiz yüz kırk yedi dolar civarında. Mesela sekiz bin dokuz yüz dolar olduğunda bu tetiklensin. sekiz bin dokuz yüz otuz dolar. Orada satmıyor. Değer artışı devam ettiğini varsayalım. Atıyorum dokuz bin dolar oldu. dokuz bin yüz dolar oldu. Hala gidiyor. Tepe noktasından otuz dolar geri döndüğünde o noktada satıyor. Yani normal bunu stop emriyle de girebilirdim. sekiz bin dokuz yüz dolarda direkt satardı. Artık karın pozisyona nereden girdiysem o oranda olurdu. Ama burada trailing stop feature olayında yükseliş devam ettiği sürece, yani en tepeye yakın noktadan satma imkanım olacak. Bunu Tricomas botuyla kullanan çok kişi var aramızda biliyorum. Bu borsada botsuz yapabiliyoruz bu emir tipiyle ki Nominex'in en büyük artısı da bu zaten. Yeniler için şunu da tavsiye ederim. Demo mod olayı var. Yani burada sanal olarak size on bin dolar veriliyor ve bununla bütün bu emir tiplerini vesaire deneyebiliyorsunuz. Bunu da soranlar var. İşte güzel demo hesabı, demo modu olan borsa var mı diye yeniler Nominex'i kullanabilir. Bu konuda iyi bir alternatif. Şuradan tekrardan demo modundan çıkalım. E, borsanın bir diğer önemli artısı da burada referans programı da var. Normalde diğer borsalarda bir çeşit referans kazancı vardır. Yani davet ettiklerinizin alım satımlarından gelen komisyonlardan pay alırsınız. Burada dört farklı çeşit komisyon kazanç sistemi var. Şimdi bunların detaylarına bakalım.
Birincisi dört kademe demiştik. Bu dört kademe işte referansın referansı şeklinde gerçekleşiyor. Marketingçiler iyi bilir. Yani sadece davet ettiklerinizden değil, onların, onların davet ettiklerinden de kazanıyorsunuz. Ve daha önemli nokta, siz birini üye yapmazsanız sizin üzerinizde yer alanın davet ettikleri de sizin takımınıza gelebiliyor. İşte onlardan da komisyon alıyorsunuz. Tabii yüzde on, yüzde sekiz, yüzde on beş diye gidiyor. İşte biraz önce bahsettiğim spillover efekti, ya yayılma etkisi ya da işte kartopu etkisi, artık ne derseniz, üstünüzdeki üyeler size katkı sağlıyor. Mesela benim profilime bakalım. Burada referans programı diyelim. Ben henüz herhangi birini davet etmedim ama sağ kolum tamamen dolmuş durumda. yetmiş dört üye olmuş gördüğünüz gibi. Bu tarz marketing işiyle ilgilenenler için de çok çekici bir özellik ve kazanç fırsatı doğuruyor aslında bu. Üyelik linkimi de açıklama kısmına video altına koyuyor olacağım. Bu arada şunu da söyleyelim. Bakın buradaki diğer üyeler hep Tether'i seçmiş. Yani komisyon oranları neyle ödensin? Bunu da belirleyebiliyoruz. Bitcoin, Ethereum veya U S D T, Tether. Ben Nominex'i seçtim. Nominex kendi tokenlarını da seçebiliyorsunuz. O zaman yüzde on daha fazla oluyor komisyon ödemesi. Ana sayfadan burada devam edelim. Bu programa katılmak tamamen ücretsiz. Yani üye olarak, borsaya üye olarak referans programına katılabiliyorsunuz. Onun haricinde borsada diğer borsadan farklı olarak bonuslar günlük ödeniyor. Bu sayfanın sonunda bu borsadaki yer alan tüm programların detaylı dokümanları var. Türkçe haricinde birkaç dil de var gördüğünüz gibi. Türkçe dokümanı indirip tüm detayları da inceleyebilirsiniz. Gerçekten güzel hazırlanmış. Mesela Nominex token'ı eğer tutmuyorsanız hesabınızda yüzde beş komisyonlardan ödül alıyorsunuz. Biraz önceki bahsettiğim ağaç olayı. Eğer yüz token'dan fazla varsa borsa hesabınızda yine yüzde beş komisyon ilaveten takım bonusu denen bir olay var. yirmi beş dolar, o da altınızda yer alan üçlü gruplar halindeki takımların aktif takımlardan gelen takım ödülü, liderlik ödülü, ilerleme ödülü gibi ödüllerde, ödüllerden de yararlanıyor. yüz token üzerinde tuttuğunuzda, üç yüz token üzerinde tuttuğunuzda yüzde sekiz alıyorsunuz. Yine diğer programlardan ödül alma imkanı var. dokuz yüz Nominex üzerinde de V I P üye oluyorsunuz ve yüzde on komisyon getirisi söz konusu oluyor. Şimdi isterseniz bir de token programına bakalım. Yani token nasıl alınabiliyor? Nominex Token Distribution kısmına geliyoruz. Tabii öncesinde borsaya Bitcoin, Ethereum veya Tether göndermeniz gerekiyor. Burada alınabilecek, e, Nominex token alabileceğiniz kripto paralar bunlar. Ben bir kırk dolar göndermiştim. Birinci roundu son anda yakaladım. yirmi iki Nisan'da başlamış. bir Mayıs'ta bitti. bir Mayıs günü sıfır dört dolardan tanesini aldım. Yani kırk dolarla yüz tane aldım. dört tane de bonus ödemesi yapıldı. bir Mayıs'ta satın alırken kayıt yapmıştım. İsterseniz onu hemen izleyelim. Tekrar devam edelim. Borsada kırk dolarlık bakiyem var. Bununla yüz Nominex token'ı aldığımda yüzde dört yani dört tane bonus verecek. üç yüz tane alsam yüzde yedi verecekti. üç yüze daha fazla aldığımda yüzde on bonus veriyor.
Birinci round tanesini sıfır nokta dört dolardan, ikinci round sıfır nokta altı dolardan, üçüncü round sıfır nokta sekizden, daha sonra bir dolardan, bir nokta bir, bir nokta iki ve en son iki bin yirmi birin, e, ocağında bir nokta üç dolardan satış yapılacak bu tokenlar. Sonra da zaten Nominex borsasında, yani kendi borsalarında listeleyecekler. Hiçbir şey yapmasanız bile sıfır nokta altıdan bir nokta üç dolara sermayeniz ikiye katlanmış oluyor. Benimki sıfır nokta dörtten aldığım için üçe katlanmış olacak. Toplam yüz milyon adet token satılacak. Tabi bunun bir kısmı giveaway, yani bonus olarak veriliyor. E, satılmayan kısmı da yakılacak. Yani piyasaya sürülmeyecek. White paper'ına baktığımız zaman da toplam iki yüz milyon token üretilmiş. Bunun yüzde ellisi satışa çıkartıldı. yüz milyon tanesi. Kalan yüz milyon da işte takıma, operasyon giderleri için ve rezerv olarak kasada tutulacak. Takıma yüzde onu verilecekmiş. yirmi milyon tane. Operasyon yüzde otuz yani altmış milyon tane ayrılmış. Rezerv olarak da kasada yirmi milyon token tutulacak. Takıma verilen tokenlar tokenlarını satmaya kalkmasın diye yüzde yirmi beşi ilk başta verilmiş. Kalan yüzde yirmi beşi de üç yıllık dilimlerde taksitler halinde ödenecekmiş. Biliyorsunuz borsada listelendiği zaman genelde tokenların değeri hızlı bir düşüş yaşarlar. İşte bunun önüne geçmeye amaçlamışlar. Ama çok fazla alanlar da yani otomatikman ikiye üçe katlayacakları için yatırımlarını satmak isteyeceklerdir. Bu tabii uzun vadeli bir yatırım. Bir nevi borsanın geleceğine yatırım yapmış oluyorsunuz aslında Nominex tokenlarını alarak. Bu arada şirketin LinkedIn linklerinde çalışanları da görebiliyoruz. Belarus merkezli firma. Takımda Beyaz Rusyalılardan oluşuyor zaten. Şirketin C E O'su Pavel. O da on yıllık bir Java yazılımcısı. Daha önce birkaç girişimi daha olmuş. Statolab işte Rusça yazılmış sanırım burada da. Sonuç olarak Nominex'in diğer borsalara göre artı özelliklerinden söz ettik. İşte emir tiplerinden, referans programından, demo özelliğinden ve kredi kartı ile kripto para alma imkanından söz ettik. İşte borsayı kullanmasam da token yatırımı yaparım diyorsanız değerlendirebilirsiniz. Nominex ile ilgili de söylemek istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Herkese bol kriptolu ve sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.